Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı günler abi kardeşler. Bugünkü konumuz karantinanın ehemmiyeti ve önemi. Şimdi bu görmüş olduğunuz kuşlar damızlıklarımız. Bunları karantina ortamına böyle kafese aldık. Şu an yemi çok dökmüşler. Ve altlarını iki gündür falan almadıydım. Yani demek istediğim, şurada anlatmak istediğimiz arkadaşlar, bu kuşlar sağlıklı. Ama herhangi bir dişiye, erkeğe girmeden önce bu kuşları özel bakıma alıyorum. Böyle karantina ortamına alıyorum. Burada dışkı kontrollerini yapıyorum. Aynı zamanda da kuş tüye girmemişti. Bakın burada tedavi altına alınca, rahatlayınca rahat bir şekilde ince tüye girdi. Bu henüz daha girmemiş. Şu konuya da değineyim. Sağlıklı kuş tüye girer abi kardeşler. Sağlıklı kuş tüye girer ve damızlık yapacağımız kuş olsun ve diğer kuşlarımız olsun, hasta olduğunu bildiğiniz, şüphelendiğiniz kuşlarınızı böyle karantina kafesleri altına almaz iseniz, ne kadar tedavi yapsanız da bu tedavi tekrar tekrar bütün kuşlarınıza ulaşacak ve tedavi sonuç vermeyecektir. Sizlere de böyle olmasa da dolaplar kırka kırk ızgaralar var. Dolapta veyahut da böyle telli kafeslerde karantina ortamları oluşturup hayvanların önüne e, temiz, yani bu Tipler marka benim kullandığım Tipler marka karışık yem kullanıp sağlıklarını kontrol edebilirsiniz. Dışkı kontrolleri yaptıktan sonra da emin olduğunuz kuştan gönül rahatlığıyla yavru alabilirsiniz abi kardeşler. Ama siz karantina ortamına almadan, dışkı kontrolleri yapmadan, tüm eksikliklerini gidermeden kuşu çifte atarsanız alacak olmuş, alacak olduğunuz veyahut da alacak olacağınız yavrularda sürekli salmonella gibi, mantar gibi, iç parazit, dış parazit gibi, ani ölümler gibi sıkıntılar yaşayacaksınızdır. Karantinanın ehemmiyeti hem hasta kuşlar için hem de damızlığa ayıracağınız kuşlar için de tüy mevsimi içinde çok çok önemli bir durumdur. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.